Merhaba arkadaşlar, size yeni bir bilgi vermek üzere karşınızdayım. Daha önce iki tane video çektim. Amacım tamamen benim kendi kafamda birden fazla analiz yöntemini birleştirmeye çalışmamdan kaynaklı araştırmalarımda ortaya çıkan bilgiler ya da yorumlar diyebiliriz. Bunlar bana has bilgiler değil ama bu şekilde bir anlatım daha önce ben hiçbir yerde görmedim. Bu videoda da size ezbere bildiğimiz bazı bilgilerin mantığını anlatmaya çalışacağım. Bunun iç dünyasını anlatmaya çalışacağım. Ben analize klasik teknik analizle başladım. Daha sonra Elliot prensipleri üzerine backtestler yaptım, analizler yaptım, setuplar kurdum. Dolayısıyla şu görmüş olduğunuz her bir swing'in, dalganın, artık adına ne derseniz deyin, hareketin, her bir tepenin dibin benim için farklı anlamları var. Eğer Elliott'la ilgili bir bilginiz yoksa bu bilgiye sahip olduğunuzda ve üzerine priceaction bilgisi öğrendiğinizde, edindiğinizde grafikte baktığınızda size daha anlamlı şeyler veriyor. Yani burada baktığınızda en anlamsız yapı bile bana örneğin şurada bir formasyon veriyor. Ondan sonra bir harmonik yapı burada gözlemliyorum. Ve mumların içerisine girdiğimizde de yine range'ler gözlemliyorum. Başka düzeltmeler gözlemliyorum. Sizlerle de bunları paylaşmak istiyorum. Burada anlatacağım şey bana göre çok önemli. Ben bunu kendim keşfettim. Daha önce anlatıldığını sanmıyorum böyle bir oluşumu. Ama mutlaka daha önce keşfedip anlatanlar da olmuştur. Belki de keşfedip bu bilgiyi paylaşmayanlar da olmuştur. Ben sizinle bu bilgiyi paylaşmak istedim. Şimdi biz ezber bir bilgi biliyoruz. Nedir? Engulf yapıları. Şurada bir engulf var 4 saatlik grafikte. Şu engulf'u şöyle aldığınızda bu engulf aşağı kırılmış. Normalde trend yönünde mi? Trendin tersinde mi? Buna göre aslında değerlendirmesi yapılabilir ama ben buradaki engulf'un 4 saatlik grafikteki çalışmasını değil, bu engulf neyden oluşur ve daha alt zaman dilimlerinde nasıl çalışır, bunu anlatmaya çalışacağım. Ve ben grafikte bir engulf görüyorsam eğer bu engulf'u 4 saatlik grafikte gördüysem 4 saatlik zaman diliminde takip etmiyorum. İçerisine giriyorum engulf'un oluşumundan sonra. Örneğin şu mum oluştu, arkasında bu mum oluştu. Burada bir engulf var artık. Tamam, okey benim için. Daha sonra şu mumlar oluşurken ben şu kısımda 3 dakikalık, 5 dakikalık, 15 dakikalık grafikte trendleri takip ederek işlemler açıp kapatıyorum. Yani benim için bu engulf'un 4 saatlik grafikteki durumu çok önemli değil. 4 saatlikte de çalışmamış denilemez. Belli oranda çalışmış. Sizin buradaki R beklentinize göre değişir bu. Şimdi arkadaşlar hap bilgi bize şunu söylüyor. Engulf ileride bir yerde, yani grafiğin devamında destek ya da direnç olarak çalışır. Fiyat bu bölgeye geldiğinde Bu bölgede alıcılarla ya da satıcılarla karşılaşır. Bu bölgede bir değiş tokuş olabilir. Böyle bir hap bilgimiz var. Price action'da ne yapıyoruz? Örneğin bu engulf şurada olsaydı diyoruz ki fiyat tekrar bu bölgeye geldiğinde buradan satış yiyebilir, direnç yiyebilir ve tekrardan aşağı doğru gidebilir. Ben belki buraya bir stop koyarım. Belki şuradan long pozisyondaysam, şu bölgede daha az zaman dilimlerinde gerekli onayları aldıysam, long pozisyona girdiysem hedefim belki buralar olur. Neden buralar olur da yukarıda, daha yukarıda bir yer olmaz? Çünkü şurada bir engulf var derim. Ve bu engulf'tan dolayı buradan satış yiyeceğini düşünürüm derim ve işte işlemi buraya kadar kurarım. Setup'ımı bu şekilde yaparım. Tabi bu benim için çok böyle ideal bir engulf değil açıkçası. Şimdi şuradaki yapı üzerinden anlatayım. Ben buradaki yapını fotoğraflar şeklinde aslında bir flood yaptım Discord'da grafik paylaş kısmında. Okuyanlarınız zaten bilir ama bu şekilde anlatmak anlamanız açısından daha faydalı olur diye bu videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar 4 saatlik Euro AUD paritesinde bir engulf yapısı gözlemledim. Bu yapıyı gördüm ve 3 dakikalık grafiğe dönüyorum. Zaman dilimine giriyorum. Şimdi burada engulflar neden böyle çalışır sorusunun cevabını arıyoruz. Ezber bilgilerimizden kurtuluyoruz ve işin detayını, mantığını anlıyoruz. Ne görüyorsunuz arkadaşlar? Aslında yapı şu. Şurada yutulan mumu görüyoruz. Engulf'taki küçük mumu görüyoruz. Simgeleyelim buraya. Yani şu mumu görüyoruz. Onun yanındaki şu alanda aslında onu yutan mum. Aşağı doğru olacak, pardon. Şunu da taşıyayım bunun yanına. Şöyle koyalım. Evet. Şu mum yeşil bir mum olsun. Şu mum da kırmızı bir mum olsun. Renkleri farklı olsun. Gördüğüm üzere burada küçük bir mum var ve bunu aşağı doğru yutan bir mum var. Bu engulf yapısı. İşte şuradaki şu yeşil olarak ifade ettiğim mum esasında şuradaki alan ve o alanın ne olduğunu zaten hemen anladınız diye varsayıyorum. Şu yutan mum ise şuradaki alan. Şimdi bunları siliyorum. O kısmı 4 saatlik grafikte gördük. Bakın arkadaşlar. Şu araya iki tane belirgeç atayım. Şu şekilde. Şuradaki kutuyu kaldırıyorum. Ben burada ne görüyorum şimdi? Çok dikkatli izleyin. Burada arkadaşlar şuradaki range'i mutlaka ve mutlaka görmüşsünüzdür.
Şu alanı gördünüz mü? Bunu da şuradaki range ile değiştireyim. Bakın bir önceki videoda anlatmıştım. İki tane fiyatın tepe ve dip yaptığı iki nokta düşünüyorum. Burada 1.45 ile 1.44 arasında denk gelmiş. Fiyat şu bölgede 3 dakikalık grafikte konsolide olmuş. Bu alana sıkışmış. Konsolide olduktan sonra yukarıya doğru bir ne yapmış? Deviyasyon hareketi yapmış. Yani buradaki range'in üzerine çıkmış. İşte burası bir manipülasyon alanı aslında. Bu manipülasyondan sonra fiyat tekrar range'in içine girmiş. Bakın orta noktasından bir destekle yukarıya doğru gitmiş ve hemen sonra aşağı doğru devam edip fiyat bu bölgelere kadar gelmiş. Peki bize bu ne anlattı arkadaşlar? Biz priceaction videolarında, Neslihan Hoca'nın videolarında Power of Three Box diye bir şey öğrendik. Power of Three Box neydi? Bir konsolide alan vardı. Bir deviyasyon gösteren bir alan vardı. Ve bu deviyasyon alanından sonra aşağı doğru giden bir extension bölgesi vardı. Yani bir genişleme bölgesi vardı. 1, 2 ve 3 tane kutudan oluşan 3 kutunun gücü işte diye Türkçe'de çevirebiliriz. Orijinal ismi PO3 ya da Power of Three Box ya da Power of Three stratejisi. Bu şekilde arattığınızda yabancı kaynaklı videolarda bulabilirsiniz şu konseptle ilgili. Bakın engulf aslında neyden oluşuyormuş? Bir yutulan mum olan range'den oluşuyor. Onun üzerinde yutan mumun yukarıya yapmış olduğu iğneden kaynaklı burada bir extension var. Altında da asıl yutan kısım olan o uzun gövdesi var. İşte bir range alanı, range'in dışına taşması ve extension'ın aşağı doğru gitmesi. Bakın bir engulf içinde biz nasıl bir priceaction konsepti yakaladık. Neden engulflar ilerleyen dönemlerde destek ve direnç noktası olarak görev yapıyor? Çünkü bu range arkadaşlar, ben bir önceki videoda anlatmıştım. Range'ler aslında fiyatın kararsızlık yaşadığı, alıcılar ve satıcıların savaşa girdiği, satıcılar ve alıcıların belli bir fiyat aralığında iki nokta arasında dengede olduğu bölgelerdir. Ve bu bölgeler eğer alt taraflardaysa ne olarak çalışır? Demand bölge, destek bölgesi, üst taraflarda ise supply bölge yani direnç olarak çalışır. Ve bu alanlar aşılmalarına, dirençten desteğe, destekten dirence dönmelerine göre de subdem alanlara dönüşebilir. Şimdi size bir sürpriz daha. Bakalım bu alanı biz alıp ileriye doğru uzatırsak nasıl bir şekilde karşılaşacağız? Buradaki Power of Three Box'ı gördük. Eğer burada ben bir 3 dakikalık grafikte ben bu engulf'u gördüysem ve şu olay bittikten sonra ne yaparım arkadaşlar? Tekrardan bu range alanına fiyat gitmeye başlarsa şu alan içerisine geldiğinde uzattığımda burada short biaslı arama yaparım. Tabii ki ana trendin yönü de önemli. Bunu daha önceki videoda bahsettim. Şimdi ben bu kutuları silmeyeyim. Şöyle bir şey yapalım. Bakın buradaki alanı alıyoruz ve aslında buradan şunu da anlıyoruz. Neden biz engulflarda, tekrardan engulfumuzu şuraya çizelim. Düşen bir engulf yapıyoruz tabi burada. Çünkü bu örnekteki engulf düşen bir engulf. Şunu da kırmızıya tekrardan çevireyim. Neden engulflarda biz kutu içerisine alırken gövdesi daha küçük olan mumu baz alıyoruz? Böyle uzatıyoruz. Hiç düşündünüz mü? İşte çünkü gövdesi kısa olan kısım buradaki range alanına denk geliyor. Ve bizim için önemli olan şey extension ya da deviyasyon bölgeleri değil, range'in kendisi. O yüzden biz buradaki iğneyi ya da aşağıdaki bu gövdeyi almıyoruz da yutulan kısmı alıyoruz. O yüzden bunu uzattığımızda bu alan bizim için değerli. Ve bu değeri arkadaşlar bakın şimdi nasıl göreceğiz. Şu bölgeyi öncelikle direnç olarak düşünüyorum. Direnç olarak düşündüğümden dolayı bunu kırmızı yapıp bakın bu bölgeyi uzatıyorum. Şimdi gördüklerinizi iyi bakın arkadaşlar. Fiyat bu bölgelerde nasıl çalışmış hep beraber görüyoruz. Görüyor musunuz alanı? Şuradaki range extension'la aşağı uzadıktan sonra PO3'ten sonra tekrardan buraya gelmiş ve bir direnç olarak çalışmış. İkinci kez bir direnç olarak çalışmış. Üçüncü kez geldiğinde aşılmış ve tekrar aşağı inmiş. Şu bölgede aslında tekrardan bir manipülasyon var. Ama tekrar aşıldıktan sonra artık bunun direnç olma özelliği kaybolmuş. Burada fiyat çünkü daha yukarıya gidememiş. Burayı kırıp geçememiş. Ve buradan sonra ikinci bir denemesinde işte bunları artık fincan kulp formasyonu da diyebilirsiniz. Yani fincanlar, kulplar da bu şekilde oluşuyor. Bakın hop hop onayı yukarıya gitmiş. Klasik teknikanaliz yöntemi. Ama biz şimdi price action'dan bakıyoruz olaya. Bakın burada artık gelmiş. Destek olarak kullanmış. İkinci bir kez destek olarak kullanmış. Şunu da sayarsak belki 3 kez destek olarak kullanmış. O zaman biz jargonda ne diyoruz buna? Subdem alan diyoruz. Fiyat buradan tekrardan aşağı gelirse bu bölgeye buralarda tekrar direnç olarak çalışabilir. Destek olarak çalışabilir. Ama biz aynı zamanda şunu öğrendik. Bu bölge ne kadar çok Yoklanırsa gücü o kadar zayıflar. İlk seferinde çok güçlü, ikincide hala güçlü, üçüncüde delinmiş ozon tabakası gibi düşünün. Dördüncüde artık Allahu Ekber diye delmiş geçmiş. Sonra dirençten desteğe dönmüş. İki kere de destek almış. Ve bunu uzatalım bakın. Şu bölgede yine fiyatın buralarda saçmaladığını görüyorsunuz. Daha uzatalım. Bakın tekrardan burada direnç olarak çalışmış. Daha da uzatalım fiyatı. Daha şu anki dakikalara geldik. Ve buradaki dirençten sonra aşağı doğru devam etmiş. Tekrardan burayı henüz yoklamamış. Yani bu bölge 3 dakikalık grafikte bakın birden fazla kez 1, 2, 3, 4, 5, 5 kez düzgün çalışmış. Bir kez ihlal edilmiş. Bir kez de kırılmış. Ve bir kez de aşağı kırılmış. Bölge ne kadar önemli bir hale gelmiş görüyor musunuz? Sadece 4 saatlik grafikteki tek bir engulf'tan yola çıkarak bu analizi yaptık. Yani bir engulf hem bir range ifade eder bize. Bazen extensionlar ve deviyasyonlar vardır. Şu iki kısım olmak zorunda değil. Ve uzattığımızda bu alan neden destek ve direnç olarak çalışır? Çünkü şuradaki range'den kaynaklı.